مغيب الشمس يا أمي بجانب تلنا الأخضر، أنا وبعض أصحابي هناك الموعد الأكرم. مغيب الشمس يا
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah hocam.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Hocam, Eşari ve Maturidiler Müslüman mıdır? Ve onlara Müslüman hükmü uygulayanların hükmü nedir?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Es-salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin el-sadık el-va'du el-emin. Allahümme la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme allimna ma yenfa'una venfa'na bima allamtena ve zidna ilmen. Ve arina el-hakka hakkan verzukna ittiba'ahu ve arina el-batila batilan verzukna ictinabehu. Vec'alna mimmen yesma'una kavla feyettebi'una ahsenehu ve dukhulna birahmetike fi ibadike es-salihin. Amin. Ve ba'd. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Maturidi ve Eşariler kardeşlerim birçok sebepten dolayı Müslüman değillerdir. Birincisi kardeşlerim, Eş'ari ve Maturidiler iman konusunda Müslüman değillerdir. Çünkü Maturidi ve Eş'arilere göre amel imandan değildir. Yani iman konusunda ehli sünnete, yani kendini kitap ve sünnete nispet eden insanlara muhalefet etmişlerdir. Ve ameli imandan saymamışlardır. Halbuki bu konuda yani amelin imandan olduğuna dair bir sürü delil vardır. İkincisi ise kardeşlerim, bunların menheciyle ilgili. Bunların menheci ircadır. Yani Maturidiler ve Eş'ariler kardeşlerim, Hristiyan ve Yahudilerden başka kimseyi umumi olarak tekfir etmezler. Yani bugün günümüzde mesela küfür ve şirk işleyen insanların hiçbirini bu taifeler tekfir etmezler. Üçüncüsü ve en çok maruf olanı, en çok bilineni ise bu insanların küfürleriyle ilgili kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatları konusunda. Yani Eş'ariler ve Maturidiler iddia ederler ki Allah Azze ve Celle haşa her yerdedir. Ve Eş'ari ve Maturidilerden bazıları da kardeşlerim Kur'an'ın mahluk olduğunu söylerler. Allah Azze ve Celle'nin arşa istivasını inkar ederler. Allah Azze ve Celle'nin 5-6 tane isim ve sıfatından başka diğer sıfatlarını inkar ederler. Mesela Allah Azze ve Celle'nin istiva sıfatını inkar ederler. Allah Azze ve Celle'nin gecenin son üçte birinde birinci semaya indiğini sahih bir hadis olmasına rağmen kardeşlerim, Maturidi ve Eş'ariler bunu inkar ederler. Yani Allah Azze ve Celle'nin 5-6 tane isim ve sıfatının dışında kalan bütün isim ve sıfatları Eş'ari ve Maturidiler kardeşlerim inkar ederler. Yani bunların inkarları tahrif şeklinde, tevil şeklinde kendini gösterebilmektedir. Mesela günümüzde kardeşlerim Eş'ari ve Maturidiler Allah Azze ve Celle'nin yüz, Allah Azze ve Celle'nin el sıfatlarını, Allah Azze ve Celle'nin parmağı olduğunu inkar ederler. Allah Azze ve Celle'nin baldırını inkar ederler. Bunlar ise Kur'an ve sünnette sabittir. Bir kişinin tevhidinin geçerli olabilmesi için kardeşlerim isim ve sıfat konusunda Allah Azze ve Celle'nin kendisini isimlendirip ve sıfatlandırdığı gibi, Allah Azze ve Celle'nin Resulü'nün Allah Azze ve Celle isimlendirdiği ve sıfatlandırdığı gibi bizim kabul etmemiz lazım. Ben kardeşlerim bugün mesela bir insana desen ki bir insanın tevhidinde, rububiyette sıkıntı var dediğin zaman o insana İslam hükmü verirler mi? İslam hükmünü vermezler. Yani ben bunu kendini bizim vakamıza tevhide nispet eden insanlar için söylüyorum. Bugün desen ki uluhiyet tevhidinde, yani ibadet tevhidinde bir kişi Allah Azze ve Celle'ye yani Allah Azze ve Celle'yi birlemez ise, tevhid etmez ise o kişiye muvahhid denir mi? Demezlerler. Ama ne hikmetse kardeşlerim, isim ve sıfat tevhidi tevhidin bir parçası olmasına rağmen, bir bütün olmasına rağmen, yani bir kişinin Allah Azze ve Celle'yi kendi sıfatlarında, yani Allah Azze ve Celle'yi onun sıfatlarında birlemesi. İkincisi, kişinin kendi amellerinde Allah Azze ve Celle'yi birlemesi. Üçüncüsü, kişinin Allah Azze ve Celle'yi isim ve sıfatlarında birlemesi. Yani bize nakledildiği şekilde, Allah Azze ve Celle'nin bize bildirdiği şekilde onları tahrif etmeden, onların keyfiyetine girmeden, onları teşbih etmeden ve kişinin o şekilde kabul etmesi lazım. Bir kişi bunu yapmadığı zaman isim ve sıfat konusunda Allah Azze ve Celle'yi tevhid etmediğinden dolayı bu kişi muvahhid bir insan değildir. Bu kişi kafirdir. Böyle bir insanın bu küfürlerini bilmelerine rağmen kardeşlerim bakın bugün Eş'ari ve Maturidilerin iman konusuyla, yani akide konusuyla ilgili kitapları mevcuttur. Bizim bu insanlara iftira attığımızı söyleyen insanlar oldu zamanında. Eş'ari ve Maturidilerin iman konusundaki, tevhid konusundaki akide kitapları mevcuttur. O kitaplara baksınlar ve görecekler ki o insanlara göre amel imandan bir cüz değildir. Onlara göre bir kişi, bakın Eş'ari ve Maturidilere göre bir kişi ancak ve ancak Allah'tan başka bir yaratıcı, rızık veren olduğunu kabul ederse kafir olur.
Yoksa bir kişinin ibadetleri, yani mesela dua gibi ibadetleri, şefaat gibi bunlar gibi şeyleri Allah'ın dışındaki varlıklara yönlendirdiği zaman kafir olmayacağını iddia ederler ve böyle yapan insanları tekfir etmezler. Ve üçüncüsü de en maruf olan da en bilineni de söylediğimiz gibi kardeşlerim, bu insanlar 5-6 tane isim ve sıfattan başka diğer isim ve sıfatları inkar ettiklerini, Allah Azze ve Celle'nin istiva sıfatını inkar ettiklerini, Allah Azze ve Celle'nin gecenin son üçte birinde birinci semaya indiğini inkar ederler. Allah Azze ve Celle'nin arşının üzerinde değil de her yerde olduğunu iddia ederler. Bu sözler kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah Azze ve Celle hakkında bize aktardıklarına muhaliftir, ayetlere muhaliftir. Böyle insanları tekfir etmeyen insanlar bu delilleri inkar ettiklerinden dolayı bizim söylediğimiz gibi kardeşlerim, kafire kafir dememenin dedik ki yani demeyen insanlar iki nedenden dolayı kafir olur. Birincisi Allah ve Resulünü yalanladıklarından dolayı. İkincisi o amelin küfür olduğuna dair gelen delilleri inkar ettiklerinden dolayı kafir olurlar ve Eş'ari ve Maturidileri bizim vakamızda tekfir etmeyen insanlar da onlar gibi kafir insanlardır. Ve ahiru davana velhamdülillahi Rabbil alemin.